Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel. Kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum. Duyuyorum. Anlatamıyorum. Akşam üstüne doğru kış vakti bir hasta odasının penceresinde denizde karanlık gökyüzüde bir acayip kuşların hali. Bakma fakirmişim, kimsesizmişim. Akşam üstüne doğru kış vakti benim de sevdalar geçti başımdan öğretmiş kadınmış para hırsıymış zamanla anlıyor insan ölürüz diye mi üzülüyoruz ne ettik ne gördük şu fani dünyada kötülükten gayrı ölünce kirlerimizden temizlenir Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz.